Herkese merhaba. Bugün gerçekten inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bizi biz yapan şeyin, yani yaşamın mimarisinin tam kalbine dalıyoruz. Tek bir hücrenin nasıl olup da trilyonlarca parçadan oluşan bu kadar karmaşık bir sisteme dönüştüğünü birlikte keşfedeceğiz. Hadi gelin bu büyüleyici mimariye daha yakından bakalım. Bu soru kulağa basit gelebilir ama inanın bana cevabı evrenin en büyüleyici hikayelerinden birini saklıyor. Şimdi bizi oluşturan o temel yapı taşlarından başlayacağız ve her saniye içimizde gerçekleşen o mucizevi organizasyona birlikte tanıklık edeceğiz. Şimdi her şeyin başladığı o ilk ana gidelim. Gezegendeki bütün canlı yaşam temelde bu iki tasarımdan birine dayanıyor. Aynen bir binanın temel planları gibi bu iki hücre tipi de yaşamın geri kalan her şeyini şekillendiriyor. Ve işte karşınızda iki ana karakterimiz. Bakın, solda daha basit bir yapıya sahip olan prokaryot hücreyi görüyorsunuz. Bakteriler falan bu grupta. Sağdaki ise çok daha organize, çok daha karmaşık olan ökaryot hücre. Hayvanlar, bitkiler ve tabii ki biz insanlar işte bu hücrelerden oluşuyoruz. Aradaki fark ilk bakışta bile oldukça net, değil mi? Prokaryotlar adeta yaşamın minimalistleri gibidir. Onların zarla çevrili bir yönetim merkezi, yani bir çekirdekleri yok. Genetik planları olan DNA, hücrenin içinde sitoplazma dediğimiz sıvıda öylece dağınık halde durur. Basitler evet ama son derece de etkililer. Ve işte biz buradayız. Ökaryot hücreler ise bambaşka bir seviyede. Onların DNA'sı çekirdek adını verdiğimiz koruyucu bir zarın içinde güvende tutulur. Sadece bu da değil, her biri belirli bir görevi olan bir sürü farklı organel, yani minik organ barındırırlar. Unutmayın, vücudunuzdaki trilyonlarca hücrenin her biri işte bu karmaşık yapıda. Hadi gelin şimdi bu tabloya biraz daha yakından bakalım. En bariz fark tabii ki zarla çevrili bir çekirdeğin olup olmaması, prokaryotlarda yok, ökaryotlarda var. Prokaryotların DNA'sı halka şeklindeyken ökaryotlarınki doğrusal. Ama bu kadar farka rağmen her ikisinin de hücre zarı, sitoplazma ve protein üreten ribozomlar gibi ortak temelleri paylaştığını görmek de çok ilginç. Yaşamın ortak bir kökenden geldiğini gösteren en güzel kanıtlardan biri de bu. Tamam, şimdi bir ökaryot hücrenin içine doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu karmaşık yapıyı daha iyi anlamak için hücreyi sürekli hareket halinde olan kalabalık bir şehir gibi düşüneceğiz. Buradaki her organel, şehrin sorunsuz işlemesini sağlayan hayati bir birim aslında. Bu benzetme, inanın bana, her şeyi çok daha anlaşılır kılacak. Düşünün, bu şehirde enerji üreten santraller var, ürünleri inşa eden fabrikalar var, paketleri dağıtan bir postane ve tabii ki her şeyi yöneten bir belediye binası var. Hazırsanız şehir turumuz başlıyor. Turumuzun ilk durağı şehrin tam yönetim merkezi çekirdek. Tıpkı bir belediye binası gibi bütün komutlar buradan geliyor. İçinde ne mi var? Şehrin nasıl inşa edileceğine ve yönetileceğini belirleyen ana plan, yani DNA. Hücrenin bütün faaliyetleri işte bu merkezden kontrol ediliyor.
Şimdi de şehrin fabrikalarına, yani ribozomlara geldik. Bu minicik ama acayip güçlü yapılar DNA'dan gelen talimatları okuyup proteinleri üretiyor. Proteinler hem hücrenin yapı taşı hem de neredeyse bütün işleri yapan işçileri. Onlar olmasaydı bu şehirde tek bir çivi bile çakılmazdı.
Şehrin ışıklarının yanmasını, fabrikaların harıl harıl çalışmasını sağlayan yer tam olarak burası: enerji santralleri, yani mitokondriler. Yediğimiz besinleri alıp ATP adını verdiğimiz bir tür kimyasal enerjiye dönüştürüyorlar. Özellikle enerjiye çok ihtiyaç duyan kas ve sinir hücrelerimizde bunlardan binlercesi var.
İşte bu gerçekten çok ilginç bir detay. Vücudumuzdaki mitokondrilerin tamamı bize annemizden geliyor. Çünkü spermin değil, sadece yumurta hücresinin mitokondrileri döllenme sonrası hayatta kalıyor. Yani anlayacağınız enerji santrallerimiz bize annemizden yadigar.
Şehir turumuzu da postanede, yani Golgi aygıtında bitirelim. Fabrikalarda, yani ribozomlarda üretilen proteinler buraya geliyor, burada son şekilleri veriliyor, üzerine gideceği adres etiketi yapıştırılıyor ve hücre içinde doğru yere veya hücre dışına gönderilmek üzere paketleniyor. Mükemmel bir lojistik merkezi, değil mi? Tamam, tek bir hücre şehrin nasıl çalıştığını gördük. Peki, bu şehirler bir araya gelerek nasıl oluyor da bizler gibi daha büyük yapılar oluşturuyor? Şimdi, yaşamın organizasyon seviyelerinde basamak basamak yukarı çıkacağız.
Yaşamın hiyerarşisi tam olarak bu adımlarla kuruluyor. Her şeyin en temel yapı taşı hücreler. Benzer hücreler bir araya gelip dokuları oluşturuyor, farklı dokular birleşip organları meydana getiriyor ve organlar da bir araya gelerek bir bütün olarak çalışan organ sistemlerini kuruyor. Tıpkı tuğlalardan binaların, binalardan da şehirlerin oluşması gibi.
Bir sonraki seviyemiz dokular. Mesela kas hücrelerini düşünelim. Binlercesi bir araya gelerek kasılma ve hareket etme işini üstlenen kas dokusunu oluşturuyor ya da sinir hücreleri birleşerek vücudun her yerine sinyal taşıyan o inanılmaz sinir dokusunu meydana getiriyor.
Peki dokular bir araya gelince ne oluyor? İşte o zaman organlar ortaya çıkıyor. Mesela kalbimiz. Kanı pompalamak için hem kas dokusuna, hem sinir dokusuna, hem de bağ dokusuna sahip. Akciğerlerimiz, beynimiz, midemiz hepsi farklı dokuların belirli bir amaç uğruna birleştiği muhteşem yapılar. Ve şimdi piramidin en tepesine, yani en üst seviyeye ulaşıyoruz. Bütün bu organların bir araya gelerek nasıl tam ve işlevsel bir organizma, yani sizi oluşturduğunu göreceğiz. İşte bu, her şeyin birbirine bağlandığı büyük resim.
Mesela sinir sistemini ele alalım. Beyin, omurilik ve sinirlerden oluşan bu sistem vücudun CEO'su gibi. Her yerden bilgi alıyor, bu bilgiyi işliyor ve ne yapılacağına karar veriyor. Düşünmemiz, hareket etmemiz, hissetmemiz, her şey bu sistemin kontrolünde. Ya dolaşım sistemi? O da vücudun lojistik ağı. Kalp, kan ve damarlardan oluşan bu sistem, her bir hücreye ihtiyaç duyduğu oksijeni ve besinleri ulaştıran, atıkları da toplayıp götüren dev bir süper otoyol ağı gibi durmadan çalışıyor. Ve bunlar sadece birkaçı. Hareket, solunum, sindirim gibi daha bir sürü sistem var ve hepsi mükemmel bir uyum içinde çalışıyor. Şöyle düşünün, koştuğunuz zaman sadece kaslarınız çalışmıyor. Size enerji veren sindirim sisteminiz, oksijen taşıyan dolaşım ve solunum sistemleriniz ve her şeyi yöneten sinir sisteminiz aynı anda kusursuz bir koordinasyonla devreye giriyor. İşte bu, yaşamın ta kendisi.
Bir an için durup düşünün. Tam şu anda bile sizin hiçbir çabanız olmadan içinizde tek bir hücrenin en küçük parçasından en karmaşık organ sisteminize kadar inanılmaz bir orkestra, muhteşem bir ahenk içinde çalışıyor. Bu, kelimenin tam anlamıyla olağanüstü bir şey ve yaşamın en hayranlık uyandıran gerçeği.